Ah efendim ah! Benim Karagöz adında bir sevgili arkadaşım var. Ama ve lakin onu hep ben ararım. Bir gün olsun o beni aramaz. Neyse, yeter ki gönüller hoş olsun. Bakalım evde mi? Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence medet. Aman aman. Yar bana bir eğlence.
Hacivat sus, aşağıya inersem tepelerim ha.
Yar bana bir eğlence aman aman.
Şimdi geliyorum sana bir eğlence ha.
Yar bana bir eğlence aman aman.
Al sana bir eğlence, al sana bir eğlence.
Ah Karagöz'üm vurma, ben de vururum.
Ah bir eğlence, ah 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 ah.
Ay ay yapma Karagöz'üm. Ay ay oh, ay. Yeter Karagöz'üm, iki arkadaş kavga eder mi efendim?
Doğru Hacivat, etmez yahu, etmez ama sen de bir gün olsun şu kapıyı çaldığın yok. Geliyorsun pencerenin altına, vay bana bir eğlence, yar bana bir eğlence.
Ay aman başım, of ayaklarım, çok fena vuruyorsun Karagöz'üm.
Oo, sen de vurdun bu sefer Hacivat yahu. Öldüm öldüm dirildim. Vay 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 vay. Vay benim elmacık kemiklerim. Ay gibi hilal kaşlarım da kırılmış diz kapaklarım. Aman Allah'ım kollarım ayaklarım. Vay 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 vay. Ay vay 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 vay. Ay, azıcık geçer gibi oldu. Söyle bakalım niye geldin?
Ah Karagöz'üm, evde oturuyordum, birden aklıma sen geldin. Biraz letaif yapalım dedim.
Biraz kadayıf mı yapalım dedin?
Hayır efendim, letaifi bırak.
Kadayıfı bırakır mıyım? Hacivat yahu, bulsam hemen yiyeceğim.
Canım ne kadayıfı, letaif edelim, şaka edelim diyorum yani. Hem sonracıma efendim biz senden bunca yıllık arkadaşız. Dedim ki gideyim de adını öğreneyim.
Hoppala, benim adım Karagöz değil mi yahu?
Değil birader, o senin lakabındır.
Lakabım mı?
Canım sen ana rahminden düştüğün zaman...
Yanlışım var Hacivat. Ben ana rahminden değil, geçen akşam size gelirken elektrik kısıtlaması vardı, ana lağımına düşmüştüm.
Canım sen anandan doğmadın mı?
Yo.
Peki seni kim doğurdu?
Ben doğurdum.
Ananı kim doğurdu?
Anamı da ben doğurdum.
E babanı kim doğurdu?
Babamı da ben doğurdum.
E çoluk çocuğu kim doğurdu?
Onları da ben doğurdum.
Amcanı kim doğurdu?
Amcamı da ben doğurdum.
Dayını kim doğurdu?
Dayımı da ben doğurdum.
Halanı kim doğurdu?
Halamı da ben doğurdum.
Teyzeni kim doğurdu?
Teyzemi de ben doğurdum.
Sinsileni kim doğurdu?
Şimdi silsilenden başlarım ha, yeter be. Aa.
Canım şu dünyaya ne ile geldin?
Treni kaçırdım, uçakla geldim.
Canım insan anasından doğmaz mı?
Ee, anasından doğar.
E sen de doğduğunda ebe kadın seni tuzlayıp kundaklamadı mı?
Ulan ben balık mıyım? Tuzlasınlar. Köpeğoğlu köpek.
Canım çocuk doğunca kötü kötü kokmasın diye tuzlarlar efendim, sonracıma da baba kucağına verirler.
Babam da beni emzirir.
Olur mu Karagöz'üm yahu, annen emzirir annen. Baban kulağına bir şey söyler. Sana söylemediler mi?
Söyledi.
Ne dedi?
Aman oğlum Hacivat borç para isterse sakın verme dedi.
Öylesi değil canım, kulağına ismini söylerler. Senin adın şudur derler.
Senin adın şudur bu derler.
Efendim seni ne diye çağırırlar?
Karagöz diye çağırırlar.
Canım o lakabın takma adın, asıl adın yok mu senin?
Atım da yok, eşeğim de yok.
Canım zevzekliği bırak, adını soruyorum.
Oo, benim adım Lahana.
Hiç sebzeden insan ismi olur mu Karagöz'üm?
E benim babam bahçıvanmış, lahana da koymuş.
E diyelim ki senin adın lahana. Peki babanın adı ne?
Babamınki de pırasa, annemin şalgam, teyzemin kereviz, kardeşimin enginar, halamın tereotu, dayımın da havuç.
E ya çocukların?
Soğan, sarımsak, nane.
E peki sizi arayan nerede bulur Karagöz'üm?
Manav dükkanında.
Birlikte mi oturursunuz, ayrı ayrı mı oturursunuz?
Hayır efendim, ayrı ayrı değil, hep beraber otururuz.
E oturduğunuz yere ne döşerler Karagöz'üm?
Naylon döşerler.
O niye?
Akşamları altımıza kaçırırız da yatak ıslanmasın diye köpeğoğlusu. Seni gidi sivri kafalı seni. Ulan ismimden de istiyorsun durup dururken be.
Canım Karagöz'üm, seninle isimlerimiz hakkında görüşmeye geldim. E başıma vurunca aklımdan çıktı.
Ne varmış isimlerimizde ya? Senin ismin Hacivat, benimki de Karagöz.
E ben Hacivatlıktan vazgeçiyorum efendim.
Diye.
E geçen gün Topkapı'dan geçerken bir sürü çocuk peşimden Hacivat, Hacivat, Hacivat diye bağırdılar.
E Allah Allah, bana da Karagöz Karagöz diye bağırıyorlar.
Olur mu efendim? Başkalarına bağırıyorlar mı?
Canım başkalarını sevmiyorlar da ondan bağırmıyorlar.
Ben karar verdim, ismimi değiştiriyorum.
E bunda bir iş var ama hadi bakalım. Hadi ben de değiştiriyorum Hacı Cavcav.
Benim ismim bundan sonra Mersin olsun.
Ah tamam, benimki de Adana.
Canım vilayetten isim olur mu?
E senin Mersin oluyor da benim Adana niye oluyor?
Canım benimki bitkiden Mersin.
Aa anladım. İsmin Mersin, adın Hacivat.
Canım ikisi de aynı Karagöz'üm, saçmalama.
E öyleyse bana da güzel bir isim bul yahu.
E senin ismin de katır tırnağı olsun.
Bana bak tepeleri bak Hacivat, katır tırnağı babandır.
E öyleyse senin ismin Mersin olsun, benimki de katır tırnağı.
Ha bak öyle olur işte.
Hadi ezberleyelim bakalım, yalnız makamla ezberleyeceğiz.
Bakkalla mı?
Yok canım efendim, makamla yani usulle. Hadi bakalım ezberliyoruz. Mersin Karagöz,
Katır tırnağı Hacivat.
Mersin Karagöz,
Katır tırnağı Hacivat.
Mersin Karagöz,
Katır tırnağı Hacivat. Ama ne güzel yahu.
Mersin Karagöz.
Katır tırnağı Hacivat.
Ne yersin Karagöz?
Katır tırnağı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Katır tırnağı Hacivat.
Anan ne yer Karagöz?
Katır tırnağı Hacivat.
Sülalen ne yer Karagöz?
Katır tırnağı... Ne? Ay ahlaksız köpeğoğlu köpek ha. Şuna bak, bal gibi yutturuyor. Ulan sülalen demese uyanmayacağım. Makamla karışık bize katır tırnağı yediriyor. Seni köpeğoğlu seni.
Peki efendim isimleri yenileyelim. Benim adım Baba Hekim olsun, seninki de Uyuz Keçi.
Bana bak, gırtlağını sıkarım ha.
Niye Karagöz'üm?
Baba hekim benim olsun, uyuz keçi senin olsun.
Tamam efendim, hadi bakalım ezberleyelim gene usulle.
Baba hekim Karagöz,
Uyuz keçi Hacivat.
Baba hekim Karagöz,
Uyuz keçi Hacivat. Oy amma yakıştı Hacivat'a.
Baba hekim Karagöz,
Uyuz keçi Hacivat.
Anan kim Karagöz,
Uyuz keçi Hacivat.
Sinsilen kim Karagöz,
Uyuz keçi Hacivat. Lan! Köftör seni! Gene yutturdu be. Vay namussuz vay. Ulan durup dururken yutturuyor ya. Seni uyuz keçi seni. Seni çarpık bacaklı seni. Seni miskin suratlı seni. Ulan baba hekim derken makamla karışık baban kim diyor? Yutturuyor köftör.
Vurma Karagöz'üm, ellerin kırılsın.
Sinsileni kanser olsun. Durup dururken isim değiştirilmeye kalkınca bunda bir iş var demiştim ben zaten.
Aman Karagöz'üm, maksadım seninle biraz eğlenip hoşça vakit geçirmek, dinleyenlere de neşelendirmekti efendim. Hadi eyvallah.
Güle güle. Sen gidersin de ben durur muyum? Ben de gidip biraz uyuyup tatlı tatlı rüyalar göreyim. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.